İyi günler arkadaşlar. Bu dersimizin konusu da yansıma kuralları olacak. Diğer videomda yansıma çeşitlerinden bahsetmiştim. Bu videomuzda da yansıma kurallarını anlatacağım. Ve yansıma soruları nasıl çözülür bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız ders anlatımımıza başlayalım. Kurallara geçmeden önce bazı bilmemiz gereken kavramlar var. Onlardan bahsedelim. Birincisi yansıtıcı yüzey. Işığın yansımasını sağlayan yüzeydir. Yani ışığı göndereceğimiz yüzey. İkincisi normal. Yüzeye çizilen hayali dik çizgiye normal denir. Burada biz hayali bir dik çizgi çiziyoruz. Bunun ismine de normal deniyor. Üçüncüsü gelen ışın. Yansıtıcı yüzeye gelen ışına adı üstünde ne deniyor? Gelen ışın denir. Bakın aynaya doğru veya yansıtıcı yüzeye doğru gelen ışına adı üstünde ne deniyormuş? Gelen ışın. Gelme açısı ise gelen ışınla gelen ışınla normal arasında kalan şu açıya gelme açısı denir. Yansıyan ışın bu gelen ışın yüzeye çarptıktan sonra geri gidiyordu. Giden bu ışına da ne diyoruz? Yansıyan ışın deniyor. Normalle yansıyan ışın arasında kalan bu açıya da yansıma açısı denir. Gelen ışınla yansıyan ışını nasıl ayırt edeceğiz ondan bahsedeyim. Arkadaşlar ok işaretinin yönüne bakın. Eğer işaretin yönü aynayı gösteriyorsa gelen ışın, aynadan uzaklaştığını gösteriyorsa bu da nedir? Yansıyan ışındır. Aynaya doğru geliyorsa gelen ışın, aynadan uzaklaştığını gösteriyorsa da yansıyan ışın oluyor. Gelen ışınla normal arasında kalan açı gelme açısı, normalle yansıyan ışın arasında kalan açıya da yansıma açısı denir. Şimdi arkadaşlar yansıma kurallarına bakalım. Birinci kuralımız yansıyan ışınla gelen ışın aynı düzlemdedir. Yani aynı bölgededir. Bakın gelen ışın bu bölgede, şu bölgede bulunuyor. Yansıyan ışın da bu bölgede bulunuyor. Yani yansıyan ışınla gelen ışın aynı düzlemde olması gerekiyor. İkinci kuralımız ise gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşittir. Gelme açısı neresiydi? Gelen ışınla normal arasında kalan açı gelme açısı, normalle yansıyan ışın arasında kalan açıya da yansıma açısı diyorduk. Gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşit olacak. Diyelim ki gelme açısı altmış derece. O zaman yansıma açısı da kaç derece olur? altmış. elli ise yansıma açısı da kaç olacak? elli. Gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşit oluyor.
Bununla ilgili bir soru çözelim isterseniz. Şimdi burada yirmi beş dereceyi vermiş. Bu gelme açısı mı, yansıma açısı mı nasıl anlayacağım? İlk önce ışının ok işaretine bakıyorum. Yansıtıcı yüzeyi gösteriyor. Demek ki bu gelen ışın. Gelen ışınla normal arasında kalan açı da gelme açısıydı. Gelme açısı yirmi beş derece ise yansıma açısı da kaç derecedir? yirmi beş derece. Üçüncü kuralımız ise yüzeye dik gelen ışın tekrar kendi üzerinden yansıyıp geri gidecektir. Işınımız normal üzerinden geliyorsa veya dik bir açıyla geliyorsa kendi üzerinden yansıyıp tekrar geldiği ortama geri gidecek. İsterseniz şurada anlatayım, biraz daha açıklayıcı olsun. Şimdi bu bizim yansıtıcı yüzeyimiz. Işığı ben dik bir şekilde gönderdim. Kendi üzerinden yansıyıp tekrardan dik bir şekilde geri gidecek. Yani geldiği yoldan geri gidiyor. Bu sorumuzda ise size burada bazı numaralar vermiş. Burada da bilgiler veriyor. Numarayla bilgiyi eşleştirmemizi istiyor. Yansıma açısının numarası hangisidir? Şimdi ilk önce gelen ışın neresi, yansıyan ışın neresi onu bulalım. Ok işareti aynayı gösteriyor. Gelen ışın. Burada uzaklaştığını gösteriyor. Yansıyan ışın. O zaman iki numara gelme açısı, üç numarada yansıma açısı olacak. Hemen yazıyoruz. üç numara yansıma, iki numara gelme açısı. Şimdi burada iki tane önemli bilgimiz var. Ne demiş? Yansıyan ışın ile ayna arasında kalan açının numarası nedir? Arkadaşlar aslında burada size Türkçe olarak bir tanım yapmış. Yansıyan ışın bu. Ayna burası. Yansıyan ışınla ayna arasında kalan açı yani dört numara. Gelen ışın burası. Ayna burada. Gelen ışınla ayna arasında kalan açı yani burasından bahsediyor. Cevabımız bir numara olacak. iki numara gelme açısı. üç numara yansıma açısı. dört numara yansıyan ışınla ayna arasında kalan açı. bir numara ise gelen ışınla ayna arasında kalan açı oluyor. Evet, geldim çok ama çok önemli bir yere. Not diye belirtmişim. İsterseniz anlattıktan sonra ekran görüntüsü alın. Birinci kuralda şunu demiştik hatırlarsanız. Gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşit olacaktı. Bunun yanı sıra gelen ışınla ayna arasında kalan açıyla yansıyan ışınla ayna arasında kalan açı birbirine eşittir. Diyelim ki burası elli derece. O zaman burası kaç derece olacak? elli derece. Veya burası kırk derece ise burası yine kırk derece olacak. Şurada gördüğünüz pembe açıyla burada görmüş olduğunuz mavi açı birbirine eşit oluyor. Zaten gelme açısıyla da yansıma açısı birbirine eşitti. Şimdi ekranı temizledim ve onun üzerinden anlatacağım. Arkadaşlar bazen sorularda size der ki şurayı verir.
İşte buradaki açıyı verir, buradaki açıyı bulmanızı ister. Böyle sorularda yapmanız gereken bu iki açının birbirine eşit olduğu. Burasına kırk diyorsa hemen diyorsun ki burası da kırk derece. Veya sadece buradaki açıyı verir. Der ki burası otuz beş derece. Gelme açısı ne kadardır? Size gelme açısını sorar veya yansıma açısını sorar. Böyle sorularda şu yöntemi uygulayın. Normal yüzeye çizilen dik çizgiydi. Demek ki burada kalan bölge doksan derece. Burada kalan bölge doksan derece. Şuradaki açımız otuz beş derece ise gelme açısı ne olmak zorunda? Tabii ki elli beş derece olacak. Çünkü buranın toplamı doksan olması gerekiyordu. E, gelme açısıyla yansıma açısı da birbirine eşitti. elli beş ise yansıma açısı elli beş. Yine buranın doksan olması gerekiyor demiştim. elli beş burası ise buraya da ne kadar kaldı? otuz beş kaldı. Gördüğünüz gibi buradaki açıyla buradaki açı, gelme açısıyla da yansıma açısı birbirine eşit oldu. İsterseniz şuraya bir tane çizeyim. Biraz daha açıklayıcı olsun. Gelme açımız, yansıma açımız diyelim. Şuradaki açıyı dedi ki bize on beş derece ve bizden buradaki açıyı bulmamızı istiyor. Yapmam gereken şuydu. Buranın toplamı doksan derece, buranın toplamı da yine doksan derece olacaktı. Burası on beş derece ise yansıma açısına kaç kaldı? yetmiş beş. Gelme açısıyla da yansıma açısı birbirine eşitti. Demek ki burası da kaç derece olacak? yetmiş beş. Yine burası da on beş derece oluyor. Bakıyoruz. on beş on beş birbirine eşit oldu. yetmiş beş yetmiş beş gelme açısıyla da yansıma açısı birbirine eşit oluyor. Şekilde gösterildiği gibi yüzey ile altmış derecelik açı yapan ışının yansıma açısı kaç derecedir? Bizden yansıma açısını istiyor. Yani burasını istiyor. Ne demiştim ben? Buranın toplamı doksan olacak. altmış derece ise buraya otuz derece kaldı. Gelme açısıyla da yansıma açısı birbirine eşit oluyordu. Cevabımız A şıkkı. İsterseniz bunun uzun yolu var. Oradan da çözebilirsiniz. Hemen onu da anlatayım. Arkadaşlar bir doğrunun açısı kaç derece oluyordu? yüz seksen derece. Yani buranın toplamı yüz seksen derece olmak zorunda. altmış derece, burası da altmış derece. Topluyorum. altmış artı altmıştan yüz yirmi. Geriye kaç derece kaldı? altmış derece kaldı. E, gelme açısıyla da yansıma açısı birbirine eşitti. O zaman altmış dereceyi otuz, otuz şeklinde paylaşacaklar. İster anlattığım diğer yöntemi kullanın, isterseniz bu yöntemi kullanın. Artık hangisi kolayınıza geliyorsa onu kullanırsınız.
Bu sorumuzda ise diyor ki bir ışık ışını düzlem aynaya kırk derecelik gelme açısıyla gönderiliyor ve ışın şekildeki gibi yansıyor. Buna göre yansıyan ışın ile ayna arasında kalan açı kaç derecedir? Yansıyan ışın ayna arasında kalan açı kaç derecedir? Dediğim gibi ister uzun yöntemi kullanın, isterseniz kısa yöntemi. Buranın toplamı doksan, buranın toplamı da doksan olacaktı. Yansıyan ışınımız kırk derece. doksandan kırkı çıkarttım, cevabım elli derece olacak. Aynalardan oluşan şekildeki düzeneye gönderilen ışının üçüncü yüzeydeki yansıma açısı kaç derecedir diyor. İlk önce ışını buradan bir yansıtalım. İkinci yüzeyden bu şekilde, üçüncü yüzeyden de bu şekilde yansıyacaktır. Şimdi burası yirmi ise burası kaç derece? yirmi. doksan, buraya yetmiş kaldı. Demek ki burası da yetmiş derece. O zaman buraya yirmi kalır. Burası da kaç derecedir arkadaşlar? yirmi. Üçüncü yüzeydeki yansıma açısını istiyordu. Şöyle bir normal çizelim. yirmi ise buraya yetmiş, buraya da yetmiş kalacak. Demek ki yansıma açısı kaç derece oldu? yetmiş derece olacak. Kısaca özetlersem arkadaşlar, birincisi şunu demiştim. Gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşitti. İkinci olarak şurada kalan açının ismi neydi? Gelen ışınla ayna arasında kalan açı. Burada kalan açı ise yansıyan ışınla ayna arasında kalan açı oluyordu. Yine bu açılar da birbirine eşit olacaktı. Yani buradaki pembe açıyla mavi açı birbirine eşittir. Daha sonra şunu söylemiştim. Yansıma açısıyla burada kalan açının toplamı kaça eşitti? doksan dereceye. Gelme açısıyla burada kalan açının toplamı da yine kaça eşit oluyordu? doksan dereceye eşit olur. Diyelim ki size şurasının kaç derece olduğunu söylesin? kırk derece. Burası kırk derece ise doksan olabilmesi için yansıma açısı kaç derece olacak? elli derece. E gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşitti. Demek ki burası da elli derece. Buraya kaç derecemiz kaldı? kırk derece kaldı. Gördüğünüz gibi gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşit. Şurada kalan iki açı da birbirine eşit oldu. Arkadaşlar yansıma kuralları ve yansıma çeşitleri bu şekilde. Anlamadığınız bir yer varsa, kafanıza takılan bir yer varsa mutlaka yorum kısmında belirtin. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.